Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz ve arkadaşlar P K X D'de yeni bir güncelleme geldi. Ee, hemen arkadaşlar o güncellemeye bakacağız. Videonun sonunda da şu görmüş olduğunuz şeyi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Ee, ilk başta yeniliklere bakalım arkadaşlar şöyle. Ee, moda haftası etkinliğinde falan filan. Aa, saç mı gelmiş? Yok. Arkadaşlar böyle çok güzel şeyler gelmiş. Ben şimdi okuyup zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen şunu alalım iki dakika. Ee, evet arkadaşlar şöyle e, yeni şeyler gelmiş. P K X D hayranı. Toplam on farklı günde P K X D oyna. Bu ne ya? <laughs> Bu muydu? Arkadaşlar bu ne? Bakayım. Evet, bir şey göremedim. Neden böyle diyordu ki? Neyse arkadaşlar biz şimdi yeniliklere bakalım. Bir dakika, burada kutu mu var? Tam geçiyordum arkadaşlar, kutu gördüm. Şöyle alalım kutumuzu. Evet, neler çıkıyor? Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi ee, başka neler var? Şöyle bunda niye ünlem var? <gasps> Arkadaşlar bu kıyafeti kaydete basıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ben böyle farklı farklı kıyafetler yaptıkça kaydederim. Ee, şimdi arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar buna gelecek diyorlardı da. Hemen geldi. Baksanıza, bekleyin dur, şurada da bir tane vardı. Hı. Buna gidelim bakın. Çok güzel arkadaşlar. Bu teklifi gör falan. yüz seksen elmas arkadaşlar, alabiliriz belki, bilmiyorum. Ama çok pahalı ya. Bu ne? Aa arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı güzel gerçekten. Beğendim. Arkadaşlar şimdi e, şurada bir değişiklik vardı. Bildiğim kadarıyla. Hemen bakalım. Galiba öne. He. Bakın arkadaşlar böyle bir robot gelmiş buraya. Bakalım robot ne veriyor. Bir tane ışık kamera motor diye. Şuna hemen bakalım. Aa, çok güzel. Mesela şimdi robotla biz bir dizi çekiyoruz. Başladı. <laughs> Arkadaşlar bir dakika, bir şey vardı. Bu ne? Arkadaşlar onun sözcükleri de var böyle. Bu şekilde onun sözcüklerini de yazabiliyorlar. Hmm, güzel ama bence sözcükler arkadaşlar İngilizce olmalı. Ay, İngilizce olmamalıydı. Yanlış söylüyordum az kalsın. Buna da bakalım hemen.
Vay. Ona da bakalım. Evet, artık bir şey satamıyorsun. Şu an sizin için en çok yakında geri gelir diyor. Vay arkadaşlar, kamera. Neyse, bunu da çantamıza hemen koyalım. Şimdi arkadaşlar yeni bir sürü şey gelmiş duyduğum kadarıyla. Mesela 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 mesela. Bir dakika, bu ne? Arkadaşlar bu da çok güzel bir şey, baksanıza. Dur, ben buranın altında elbise değişeceğim. Şöyle. Ya arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi e, yeni gelen başka başka şeylere bakalım. Mesela ne yeni geldi be? Şu an hepsini unuttum. Heh. Burada bir şeyler yeni gelmiş galiba. Duyduğum kadarıyla. Bakalım, bakın arkadaşlar, mesela kırmızı şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın. Ses geliyor arkadaşlar. Şöyle hepsini almak istiyorum ama. Aa, mikrofon var şöyle. Mikrofonu alacağım. Bakın. Sahnede arkadaşlar şarkıyı söylüyoruz. Lay lay lam. Bu arada eski güncellemeler gitmiş şöyle. Mesela ben flüt alıyorum. Blok flüt. Hepsini almak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Neyse, biz şimdi şimdi şuradan şöyle çıkalım, başka şeylere bakalım. Sonra eğer paramız yeterse tekrar buraya da geliriz. Arkadaşlar duyduğum kadarıyla burada da çok güzel yeni şeyler gelmiş. Yeni yeni her şey gelmiş gerçekten. Aa arkadaşlar bakın. Tenis gelmiş. Flüt gelmiş. Arkadaşlar bu bile gelmiş. Hemen buna bakayım. Bakmak istiyorum şöyle. Patlatacağım ama arkadaşlar yüz abone olduk ya. yüz abone şeyimizde. Patlatacağım onu. Vay canına arkadaşlar, şemsiye falan gelmiş. Şuna bakayım bir. Bunu merak ettim. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten aşırı güzel. Şöyle yeni yeni içecekler gelmiş. <gasps> Yeni şundan gelmiş. Kuru Hindistan cevizi suyu. Flüte ben bakmak istiyorum. Flütü merak ettim şöyle.
Aa, çok güzel arkadaşlar gerçekten. Her şey çok güzel. Her şeyden almak istiyorum arkadaşlar. Sırt çantam doldu mu? Arkadaşlar sırt çantam dolmuş. Şunu alabilirim ama şunları alamam herhalde. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sırt çantamız dolmuş ama hemen böyle bakalım, yeni yeni şeyler de gelmiş. Hazırız diyor. Sırt çantanı eşyalarla doldur diyor. Ne altın? Altın altın müzisyen. Müzisyen dükkanından bir eşya al. Gerçek bir oyuncu. Oyuncu dükkanından bir eşya al. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. Hepsi tüm güncelleme çok güzel. Doldurmuş muyuz? Bir şey olmaz arkadaşlar. Yeni şeylere de bakın asıl arkadaşlar. Çok güzel şeyler geldi gerçekten. Çok beğendim. Böyle her şeyden oldu. Arkadaşlar biz de ben de zaten doldurmaya çalışıyordum. Şöyle mesela boş şeyleri içeriz. Boş boş. Mesela şu boş bir şey. Bunu havaya atalım. Bunu da havaya atalım. Şöyle hemen boş şeyleri. Bu ne arkadaşlar, ne kadar çok şundan almışım. Ve başka boş bir şey var mı? Hmm, bana göre yok ama. <laughs> Hepsini kullanıyorum arkadaşlar bazen. Şöyle bakalım, boş şeyler atalım. Hmm. Ben anlamadım neden böyle bir sürü almışım ki süt mesela. Evet, şimdi tekrar doldurabiliriz sırt çantamızı. Bir de arkadaşlar şunu alalım. Ben bunu da çok merak ettim. Bu ne? <gasps> Bakın. Bir dakika. Atabiliyoruz arkadaşlar. Her tarafa atalım. Çok güzel arkadaşlar bu da gerçekten. Şöyle hepsine bakmak istiyorum. Hepsini almak istiyorum gerçekten. Hepsi ayrı ayrı çok güzel. Tenisim vardı benim. Bu tenis mi? He, baloncuk. Arkadaşlar. <gasps> Çok güzel. Gerçekten arkadaşlar bayıldım yani. Şuraya bayıldım ben şu an. Bu ne? Bunlar da var arkadaşlar. Şöyle evet. Bir tane bundan alayım. He arkadaşlar anladım. Şunu da alayım.
Bir de bu. Şöyle hayır diye bir şey. Bir şeyler bir şeyler. Şöyle şu içeceği alıyorum arkadaşlar. Başka olarak şu içeceği. Ya yine mi sırt çantam doldu? Arkadaşlar sırt çantamdan ne boşaltsam hiç bilmiyorum. Aa, bu dondurma ne için? Yiyelim arkadaşlar hemen dondurmamızı. Zaten son olarak da şunu alacağım ben. Ve arkadaşlar gerçekten hepsi birbirinden güzel. Ne oldu? İçtikten sonra koyamıyoruz herhalde çantamıza. Olsun arkadaşlar, bir şey olmaz. Koyalım biz, bir şey olmaz. Evet, şöyle tekrar buraya geldik. Arkadaşlar bu var. Baby var herhalde. Ay şu davulu çok merak ettim. Ay altınımız bitmiş arkadaşlar. O kadar çok şey aldık ki. Şuna bakalım o zaman. Aa, çok güzel. Bakın onun elindekinden aldım. Çok güzel arkadaşlar. Burada bir bir şey buldum arkadaşlar. Bu hayvan kimin? Dur arkadaşlar hemen mikrofonla söyleyeyim.
Eh, hayvan dükkanının önünde bir küçük yavru ineğe rastladım.
Şöyle.
Sahibi hemen gelip buradan alabilir mi?
Arkadaşlar neydi? Heh, hayvan. Evet, anons ettik arkadaşlar. Arkadaşlar acaba elbise falan gelmiş midir? Onu da çok merak ettim. Burada mesela yeni bir şey geldi mi? Yok, gelmemiş. Şuradan peki. Yeni şeyler geldi mi acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Başka bir şey kalmadı. Şimdi ben bunu açacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Açıyorum. Açtım. Gergedan geldi. Ben bir an domuz sandım. Ya altı bin T L'me gergedan mı geldi gerçekten ya? Arkadaşlar. <laughs> Ya ben şey hayal ediyordum ya. Efsanevi falan hayal ediyordum. Ben en azından şunu hayal ediyordum. Gergedan geldi arkadaşlar. Sizce gergedanımızın ismini ne koyalım? Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve e, bir şeyler yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Ay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.